Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arabalarımı tanıtacağım böyle. Arabalarımı satacağım ama şimdi daha doğrusu. Altı ile ya da diğerleriyle verdim ama sıfıra satıyorum. Hadi sattım arkadaşlar. Araba güzel değil. Gitsin orada kalsın. Aa, beğenmedi. Bir numaralı araba. Güzel görünüyor ama minik. <laughs> Ben severim. Aa, bu bu araba hasta mı ne? Aa, aa, altı numarayı ezdik. Aa. Beğenmedik arabayı biz. Şurada dursun, sonra tamire götüreyim. Sıradaki araba ikinci araba. Bu en hızlı arabalardan biri. Terazi arabası. Yani böyle denilir, denilir ya böyle. Şu şeyler için denir. Ee, böyle burası dönebiliyor. Evet arkadaşlar, bu arada kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi devam ediyorum. Bu arabayı beğenmedim. Aa, bu araba biraz e, garip gibi uçuyor. Şurada dursun araba, sonra tamire götüreceğim. Allah Allah, bir döndümden daha kalmadı. Arkadaşlar şimdi üç araba otobüsü satacağız. Bakalım nasılmış. Sıcak bu ne? Bu arabayı da beğenmedim. Hadi yerinize. Sonra tamire götüreceğim. Sıradaki araba bozuk bir araba. Yani böyle eski de denilebilir. Ama en hızlı arabalardan biriydi. Daha doğrusu onu söylemek kalırsa bana da öyle. Ün, ün, araba kaza yaptı. Bunu satacağım. Ee, ne, ne kadar bozuk arabam var. Aa bak bu, bunu, bunu sevinen arkadaşlar. Uhu. Bu en iyi arabalardan biri. Ama önce altı numarayı satmamız lazım. Sırayla gidiyoruz. altı numaralı araba. Şöyle buyurun. Gidelim bu, bu, sakın bu araba bozuk olmaz. Olmaz olmaz. Tahmin edildi. Aa, bu bozuk mu? Ben de bozacağım.
Ben bunu da tamire götüreceğim. Ay, ne kadar çok bozuk arabam varmış. Ee, bu Dostos arabası en sevdiğimden. Dostos arabasını kaç lira acaba? Bu Dostos arabası değil. Bu Dostos arabası. Mini Dostos arabası bu. Ama sen Dostos dediğin Mini Dostos. Mini Dostos muydu? Mini Dostos soyadı. Herkesin soyadı vardır. Deneyelim bu araba. Ee, oo. Beğenmedim bu arabayı. Aa, ne kadar bozuk arabam olduğunu söylemiştim. Evet arkadaşlar. Sıradaki araba e, e, dokuz numara araba. Tam dokuz numara e, ambulans ne yapacak? Bu ambulans böyle ses çıkarmaz mı? Evet. Evet, bana ne geliyor? Bostanlı bandıyorum. Duramıyorum. Hmm, onu tamire götüreceğim. Bu da olmadı. Sıradaki araba. Vallahi bu da olmadı. Sıradaki araba arkadaşlar. Oh, oh. Sıradaki araba böyle hmm, bir de dost arabası. Bir de dost arabası var ya. Bir de de minyon arabası yani. Bir de de. Bir de de. Bakalım nasılmış. Bu arabayı da beğenmedim. Bunu da tamire götüreceğim. Ee, ha, oh. Hiç böyle güzel bir araba kadar değil. Ama hop, beğendim. Peki polis arabası almak isteyen bir bakalım nasıl. Aa, buna da beğenmedim. Hmm. Sıradaki araba şimşek arabası, Şimşek McQueen. Ama en beğenilen araba bu olacak gibi düşünüyorum.
Bakalım nasıl? Oo, iyi dönüyor ama bu da iyi. Bakıyorum. Çok güzel yapıyor bu işi. Huhu. Bunu satın alacağım. on lira. Evet arkadaşlar. Bunu sattık. Sıradaki araba Tostos araba. Dostos. Do Dostos mavi arabası. Çılgın arabası. Altay'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Ben bu arada beş numarayım. beş. Ne yapıyorsun ya? Kamera gitti dostos. Dostos kamera gitti dostos. <laughs> Dostos arkadaşlar bunun adı. Evet arkadaşlar, devam edelim. Bu dostosu kim alacak? Evet, ben alırım. yirmi lira. Yani yirmi liraya sattık. Yok, beş liraya sattık arkadaşlar. beş liraya sattık. Yey, ben de satıldım. Satıldım diye koltuğun altına gitti. Bay bay.